Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Genel Müdürlüğü Su Arıtma Dairesi Başkanlığımızca dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi açık ihale usulüne göre düzenlenen iki bin yirmi beşe elli üç doksan iki on bir ihale kayıt numaralı İvedik Su Arıtma Tesisi Durultucu ve Filtre Ünitelerinin Temizlik Yapılmasına Dair Hizmet Alımı ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz elektronik ortamda yapılacaktır. İlk oturumu açık, ikinci oturumu kapalı olacaktır. İhale komisyonumuzu atıyorum. İlk oturumunu başlattık. Ee, baktığım zaman üç firmanın e, doküman indirdiğini görüyorum. E, iki firmanın da e, istekli olduğunu görüyoruz. Teklifleri açmadan önce yaklaşık maliyeti okuyayım. dört milyon üç yüz yirmi beş bin yedi yüz otuz dokuz lira on altı kuruş. Tekliflere geçiyorum sırayla. Birinci firma Kuadratik Mühendislik İnşaat Taahhüt Tedarik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifine bakıyorum. iki milyon sekiz yüz yirmi altı bin beş yüz kırk yedi lira yirmi kuruş.
Bir daha alabilirim.
iki milyon sekiz yüz yirmi altı bin beş yüz kırk yedi lira yirmi kuruş.
Geçici teminatı yüz on bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi yirmi beş Ağustos iki bin yirmi beş.
Uygundur.
Uygun diyoruz. Devam ediyorum. Yeterlilik bilgilerini açıyorum. Ortaklara ait bilgiler yüklenmiş, yöneticilere ait bilgiler yüklenmiş. Geçici teminat mektubu referans numarası yüklenmiş. İş deneyimini gösteren belgeler e, de yüklenmiş.
İşte nemi istemiştik başkanım yüzde kırk beş ama ikinci oturumda inceleyeceğiz.
İş deneyimi, evet, iş deneyimi istemiştik. İkinci oturumda bakacağız bunlara. İkinci firma Say Grup Yapı Mühendislik İnşaat Taahhüt Limite Şirketi. Teklifini açıyorum. bir milyon dört yüz doksan altı bin on sekiz lira dört kuruş. Geçici teminatı elli bin Türk Lirası, on iki Eylül iki bin yirmi beş geçer tarihi.
Uygundur.
Uygun diyorum. Yeterlilik bilgilerine bakıyorum. Ortaklara ait bilgiler yüklenmiş, yöneticilere ait bilgiler yüklenmiş. Geçici teminat referans numarası yüklenmiş. İş deneyimi gösteren belgeler de yüklenmiş. Evet. Firmalarımız bitti. İhale Komisyonu tarafından beyan edilen belgeler ve teklifler değerlendirilerek EKAP üzerinden bilgilendirme yapılacaktır. Katılımlarınız için teşekkür ederiz.